Günaydınlar memleketimin güzel insanları. Bugün de böyle bir açılış yapalım dedik. Stadın üstündeyim. Saat 6'ya çeyrek var. Ama hakikaten memleketimin her karış toprağı çok güzel. Stadımız da çok güzel. Bugün Yozgat'ın Çayıralan'ın en büyük tosununu göstereceğim size. Saat 7'de randevum var. Bir besi damına gideceğiz. Şaşıracaksınız. Hayırlısı demek düşüyor. Ama hakikaten memleketimin her karış toprağı çok güzel. Gün doğumu bile çok başka. Bakmasını görmesini bilene tabii. Koca olanımız orada. Hayırlısı. İyi seyirler. Evet, tosunumuz bu. Ben diyorum 1,5 ton gelir. Cam hizasını görüyorsunuz. Kurbana gitmeyecek büyük ihtimal. Kesime gidecek. Maşallah desirgemezseniz seviniriz. Evet, metre tutuyoruz şimdi. Özgür abimden görebiliyorsunuz. Özgür abinin boyunca
1.58.
1.58 santim boyu var. Salı da bayağı büyük. Dediğim gibi Yozgat Çayıralan'ın en büyük tosunu. Bence Yozgat'ın da en büyük tosunu. Ben diyorum 1 ton, 1,5 ton gelir. İddiadan varsa, yani benimki sadece iddia. Ama 1,5 ton gelir. Kesilince de 500 kilo gelir. Buradan izlenimler de bu kadar. Tekrar bereketli olsun abim. İyi seyirler. Günaydın Şık'ın torunu.
Günaydın. Şık'ın torunu.
Sensin Şık'ın torunu. Ben Kız Ali'nin torunuyum.
Ya Kız Ali'nin torunu direkt Şık'ın oğlu direkt.
Neyse, nereye yolculuk nereye? Gene motora yüklenmişsin.
Yazını yola gidiyor.
Yazının yola hayırdır?
Çiftlikte samırsak ot alacak.
Kim alacak?
Şık'ın Şeref.
Ha. Şık'ın, Mehmet'in oğlu yani değil mi?
He.
Sakıp dayı sen ne örüyorsun?
O da oturuyor çocuk.
İyi oturmalar Sakıp dayım. Şıkın torunundan aran nasıl?
İyi.
İşin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Herkes ne yaparsa yapsın.
Öyle diyorsun değil mi? Ot almaya gidiyorsun samırsak.
Arkana gitme. Ha, ot almaya gidiyorum şeye. Hayatın çitliğine.
Kaç kilo samırsak vereceğim bu sene bana?
Samırsak dur bakalım. <laughs> Toprağa git.
Ya çıkarsa de ya şu kadar vereceğim, bu kadar vereceğim de.
Çıkarsa kolayını buluruz ya.
Allah verirse de.
Allah verirse veririk bakalım ya.
İşin gücün rast gelsin şıkın torunu.
Sağ ol, teşekkür.
Sakıp dayı senin de. Rastgele.
Rastgele rastgele. Hava bol olsun.
Evet, bugün günlerden çarşamba. Aşağıda videomuzu çektik. Tosunumuzu gösterdik. Şıkın torununu gösterdik. Eve geldik. Bir de ben bakayım size dedim şöyle. Her şey iyi olacak, güzel olacak. ÇAYIRALAN güzel. Bizim kahve içiyoruz. Yani bize çaydan daha kolay geliyor. Anneme de bana da. Kim gelirse gelsin, misafirimiz olursa kahveyi ikram ederiz, Türk kahvesini. Güzel de kahve yaparız yani. Öyle bugün videoyu böyle bitirelim dedik. Çekecek çok şey var aslında ama hala 1000 abone olamadık. Gıdıklı'ya abone olursanız seviniriz. Canlı yayın yapacağız. Güzel şeyler olacak. Hayırlısı. Canlı yayında daha güzel şeyler yapacağız tabii. Hayırlısı. Evet, hayırlısı dedik. Gıdıklı'ya abone olursanız seviniriz. İyi seyirler.